Katıyla da gayet rahat örülüyor.
Şöyle çok da güzel oldu.
E, artı bakın şimdi bu bizim geçen de Nil hocamızın yapmış olduğu dantel bir bluz vardı ya hanımlar.
Hı hı.
Onu çok beğenmiştiniz. Aynı ip. Bu e, tamamen mısır pamuğu yüzde yüz ve fiyatı da çok uygun.
Evet.
E, seksen beş lira. E, çok keyifli, çok güzel. Şu anda üç kat yapılıyor.
Evet, biz üç kat yaptık.
E, evet, projenize göre ister tam dantel görüntüsü vermek istiyorsanız tek kat yapabilirsiniz.
Bir tık. Hı hı.
Böyle bir bluz, yazlık bir triko yapmak istiyorsanız çift kat yapabilirsiniz. Yanı sıra e, diğer projeler için de üç kat, hatta dört kat. Fakat evet, içine farklı.
Kılavuz ip olarak da kullanabilirsiniz.
Aynen, biz zaten bunu aslında kılavuz ip olarak almıştık.
Hı hı. Almıştık ama <laughs> farklı şeyler yaratıyoruz.
İp o kadar güzel ki ve tonları da çok güzel tonları var.
Çok.
Özellikle kahve tonlarına ben bayılıyorum yani, hardal
Örmesi keyifli.
Pamuk gibi derler ya,
tonları falan.
Evet
pamuk gibi düşüyor
yüzde yüz pamuk
evet, değil mi?
gerçekten.
zaten. Tam olarak mısır pamuğu, çok kaliteli bir ip.
Çok güzel.
Ee, burada da böyle bir projemiz başlandı.
Hı hı.
Ee, istediğimiz gibi zannedersem sonuçlanıyor, şekilleniyor.
Şekillenecek. Evet.
İnşallah, inşallah.
Hı hı.
Süper, çok sevindim.
Çok beğeniyorum.
Bence biraz daha büyüdükçe daha güzel olacak, belli oluyor.
Aynen,
Evet.
Aynen.
aynen öyle.
Hı hı. Duruşu çok.